Evet, Mardin'e geldik. Şu anda Ulu Cami'ye giriyoruz. Hemen medrese önümüzde. Ulu Cami karşımızda. Mezopotamya Ovası. Evet, şu anda Ulu Cami'ye giriyoruz.
Çağlar, Mardin Ulu Cami ne kadar eskiymiş.
Evet Çağatay, şu an ne yapıyoruz oğlum? Abdest mi alıyorsun oğlum?
Al oğlum abdest al, yüzünü yıka. Ben Süryani kahvesi sipariş ettim. Sen canım?
Neydi benim kahvenin ismi?
Menengiç mi?
Menengiç kahvesi, evet.
Çocuklar da dondurma yiyorlar. Arkalarında çok güzel bir manzara var.
102 yaşındayız.
Öyle mi?
Ha ya.
Bu şimdi hangi medrese bu?
Allah medrese. Oraya git. Fotoğrafını da orada çek. Sen yalnız yana. Babana bu ihtiyar olmuş. <laughs> Bay bay. He.
Tamam abicim.
O bir. Şu medrese var ya. Şu altın yeri hepsini o yapmış. Şu binaları hepsi o yapmış.
Evet.
O da Erdoğan'ki bina yapmış.
Kasımiye Medresesi.
Ha.
O nerede?
Medrese hani Kasımpaşa o böyle gidiyoruz işte, senin taksim var ya, yazıyor. Oraya in bak. Orası hacılar tavaf oluyor. Çok güzel yerdir.
Tamam abicim.
Çok iyi.
Mardin çok güzel. Biz beğeniyoruz Mardin'i.
Ha, ya var.
Senin isim ne abi?
Ha, Hacı Mecid.
İsmin ne? Hacı Mecit abi, teşekkür ederim sana.
Ha, ben
Allah razı olsun. Evet, şu anda Kasımiye Medresesi'ne geldik. Burası Artuklular döneminden kalma. Karşı taraf Mezopotamya Ovası.
Türkiye Medresesi. Buradaki bu olayın bu ilk baş ana rahmiymiş. Ana rahminden akan su doğumu ifade ediyormuş ve ilk bebeklik. Bu ses de bebeğin ağlaması ve hiperaktifliği ifade ediyormuş. Yani Çağatay gibi. Burası çocukluk dönemiymiş. Çocukluk dönemi küçücük, hiç anlamıyormuşsun. Çocukluğun geçiyormuş. İşte burası yetişkinlik dönemiymiş. Uzun ve dingin.
Bu ince çizgi nedir Anacığım?
Burası da yaşlılığı temsil ediyor.
Burada başlıyor ha.
Buradakiler gibi değil de daha ince.
Biz buraya geldik mi? Buraya geldik mi biz?
Hayır, ben daha şuradayım.
Yaş olarak.
Tam şuradayım.
Evet.
Çağatay gel. Yaşlılık da gördüğünüz gibi bunu ince ve uzun yapmışlar. Ve çok, çok daha yavaş akıyormuş.
Evet, bu havuz nedir Anacığım?
Burası ölüm.
Ahiret.
Ahiret.
Toplanma alanı o zaman.
Evet, mahşermiş burası da. Bütün hepsi bakın burada toplanıyormuş, dönüyormuş. İşte hayatın kısaca özetini şu kareler gösteriyor. Ve pencere karşısında pencere, kapı karşısında kapı, kubbe karşısında da kubbe varmış.
Evet.
Ay, çok... Buradan coğrafya öğretmenim Talip Menteş'e sesleniyorum. Mezopotamya. Hocam Mezopotamya.
Deyrulzafaran Manastırı bir Süryani vakfına ait ve şuraya burasını vakıf işletiyor. Şu anda manastır öğle yemeğinde olduğu için içeri giremedik. Zaman sıkışıklığımız nedeniyle de buradan birazdan ayrılacağız. Midyat'a doğru da yola çıkacağız.
Şu anda Mardin'den çıktık, Midyat'a gidiyoruz. Mardin'i çok beğendim. Mardin'e çok hayran kaldım. Evet, yani tekrar gelir miyiz Mardin'e? Belki yemek yemeye, çarşısını gezmeye gelebiliriz. Ama o görüntüsü, o yani çok başka bir tarzı var Mardin'in. Şimdi de Midyat'a gidiyoruz. Midyat'ta benim en çok istediğim telki hariçler, oraları gezmek. Şimdi Çağlar, Mardin yolunda sen neler söyleyeceksin?
Valla biz Mardin'i bir gün yatılı planlamıştık. Ama Mardin'i çok sevdik. 2 gün ne çıktı bu. Urfa'ya geçecektik ama Midyat'la Hasankeyf'i görmeden dönmek istemedik. Bu kadar zaman sıkışıklığımıza rağmen şu an saat 3.30. Birazdan Midyat'ta olacağız. Hasankeyf'i de tamamlayıp hava kararmadan Şanlıurfa'da oluruz diye planlıyoruz.
Evet, inşallah şöyle yolu da gösterelim.
Ama biz Mardin'i sevdik.
Evet, gerçekten çok farklı bir tarz var değil mi?
En kısa zamanda da şark tayinimi Mardin'e alıyorum.
Allah Allah.
Evet.
<laughs>
Neyse birazdan Mardin'de telkari alacağız.
Midyat'ta. Midyat'ta.
Meral sabırsızlıkla bekliyor.
Evet, evet.
Telkari dükkanlarını gezeceğiz. Şu anda Mardin Midyat'tayız. Burası da tarihi Midyat evleri. Evet Meral'cim, Mardin konuk evine giremedik. <laughs> Neydi filmin ismi ne?
Hercai işletmiş.
Ha, Hercai adında bir film çekiliyormuş.
Eve gittiğim zaman o Hercai'nin bölümlerini izleyeceğim. Başlıyoruz.
Şimdi Midyat Caddesi'ne iniyoruz.
Şurası neymiş acaba Çağlar?
Meral'e telkari bakacağız.
Bir bakalım. En çok beklediğim, heyecanlandığım zaten Telkari. Aynısıymış Çağlar. Bunlar aynı.
Teşekkür ederiz abi. Hayırlı işler.
Teşekkürler.
Meral'cim, telkarini aldın.
Sağ olun. Telkari yüzüğümü aldım. Çok sıcakmış Midyat. Öf. Sıcak mı Çağla?
Evet, şu anda Hasankeyf'e geldik ve Hasankeyf'i şu anda geziyoruz.
Şu anda Hasankeyf Köprüsü'nü geçiyoruz. Şöyle şehri göstermek istiyorum. Bir tarafını ve bu tarafını. Çağlar'cığım.
Evet canım, bu Hasankeyf yakın bir zamanda sular altında kalacak. Şu çay içtiğimiz yerin 25 metre yükselene kadar su olacak. Ve kısmetse bir dakika geldiğimizde burada tekne turu yapacağız. Bakın camiyi de görüyorsunuz.
İnşallah.
Cami de sular altında kalacak. Minaresini çıkartmışlar oradan. Yeni Hasankeyf'e taşımışlar. Burası Hasankeyf'in caddesi, meşhur caddesi.
Buralar hep su altında kalacakmış ha?
Evet. Evet, buranın hepsi su altında kalacak.
Ya.
Burada kısmetse tekneyle gezeceğiz. Evet, şu anda Mardin Midyat Mor Gabriel Manastırı'na geldik.
Haritaya göre
Burası dünyanın en büyük Süryani manastırı. Meral şu an çok heyecanlı.
evet, haritaya göre Cizre ve Nusaybin'in tam ortasında bir yerdeyiz.
Konuşamıyor. Evet, Cizre'ye yakın bu bölge burası.
Hadi koşun.
Bu manastırı çok merak ettiğimiz için geldik. Ucu ucuna yetiştik.
Duvar restorasyonu 20 sene önce yapıldı. Yapılan sadece doğu kısmı. Taşlar orijinal halini koruyor. Aktif olduğu için burası, burada her gün ibadet yapılıyor. Sabah, öğlen ve akşam. Günde 7 vakit ibadet var. En yakın olduğu alfabe. Çünkü Sami kökeni olduğu için 22 harf artı 11 sesli toplam 33 harften oluşuyor. Yazılışı da sağdan soladır. Dünyanın en eski dillerden bir tanesi. Süryani halkı bu dili konuşuyor, yazıyor ve okuyabilir. Çünkü ibadet
Manastırı gezdik. Evet, şu an şansımıza da çan çalmaya başladı.
Yaklaşık bir 20 dakikalık bir program yaptık. Burası hakkında bilgi sahibi olduk. Mehmet, ne diyorsun burası ile ilgili?
Vallahi Çağlar'cığım buraya iyi ki gelmişiz. Vallahi gerçekten çok değdi yani geldiğimizde gördüğümüzde. Bir de burada hala yaşamın olması beni çok etkiledi.
60 kişinin yaşandığı söyleniyor. Mor Gabriel aslında mor Aziz demekmiş. Biz mor renkten bunu anladık ama değilmiş. Aziz Gabriel diye geçiyormuş.
Erkeklere mor, azizelere de mor.
Evet. Mor, mor diye söyleniyormuş.
Mor. Bir de Çağatay'ı çek.
Burası dünyanın en büyük Süryani manastırı. Bir vakıf var. 30 tane de öğrencisi burada vakıfta kalıyor. Burada yaşıyor. Şu anda manastır artık çanda sesini de duyduk. Onlar için bir vakit saatiymiş ibadet için. Biz Mor Gabriel'den ayrılıyoruz. Şu anda Şanlıurfa'ya geçiyoruz.
Baba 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 Çağatay'ı çek baba. Çok ayıp. Çok ayıp.
Tamam.
Bir daha yap.